Yani pek çok arkadaşın hayata geldiği tarihlerde ben üniversiteyi bitiriyordum. bin dokuz yüz yetmiş İstanbul doğumluyum ama aslen Samsunluyum. Burada Samsunlu var mı? Çok güzel. Birden fazla. Sen kaldırma İrfan. Sen de eskidin. Evet, Kabataş Erkek Lisesi mezunuyum bin dokuz yüz seksen yedi yılında. Bugün sabah da oradaki arkadaşlarla beraber bir programımız vardı. bin dokuz yüz doksan ikide Yıldız Üniversitesi Makine Mühendisliğinden mezun oldum. doksan yedide de yüksek lisansı bitirdim. Enerji bilim dalında. Ondan sonra da satış pazarlama ağırlıklı olmak üzere çeşitli şirketlerde üst düzey yöneticilik yaptık. Bugün de Koza Altın A Ş'yi bünyesinde bulunduran on üç tane şirketten oluşan Koza Holding'de C E O olarak görev yapıyoruz. Yaklaşık iki buçuk yıldır. Ee, insanlar kendilerini bu bizim sayısal bir anlatım diyorum ben buna. Ve ısrarla da evliyim. İki tane kız çocuğum var. Biri elektrik elektronik mühendisliği, öbürü mimarlık son sınıfta okuyor. Bunların hiçbirinin meslek tercihinde benim seçimim yoktur. Kendi seçimleridir. Fakat detaylarında vardır. Yani hakikaten, e, tebrik ediyorum. Ailesi müsaade etmiş tıp istemeyip elektrik elektronik seçmelerini. Ben müsaade etmezdim. Yani eski model babalardanım. Bir de kendimi tariflediğim iki tane de kitabım var. Biri üniversite mezunları için hayata geçirdiğim Eyvah Mezun Oldum adlı kitabım. Bu üniversiteyi bitirdiğinizde hayata hazırlanırken bizim çektiğimiz sıkıntıları sizler çekmeyesin diye kaleme aldığım, okuyanların istifade edeceğini umut ettiğim bir hayat kılavuzu. İkincisi de Sayın Cumhurbaşkanımızın siyasi yolculuğuna rehberlik ettiği dönemlerde beraber aynı yola yolculuk ettiğimiz için not aldığım notlarım vardı. Bunları da Metehan'dan Erdoğan'a diye yine bu sene hayata geçirdiğimiz bir kitabımız var. Eyvah mezun oldum, çantaya iki tane sığdı. Onları inşallah sizlere giderken vereceğim. Ee, öncelikle tabii Samsunlar, Beşiktaşlılar birkaç kriter koyacağız ve ondan sonra vereceğiz. E, kitabın geliri, Eyvah Mezun Oldum'un geliri depremzedelere verilmiştir. E, Metehan'dan Erdoğan'ın geliri de, e, Gazze'deki çocuklar için harcanmaktadır. Temin edenler, temin etmek isteyenler için kitap yurdunda vardır. Hayat yolculuğunda insanlığımızı kaybetmememiz gerekiyor. Bu kitabı da biz sizlerin ve sizlerin büyüklerinin katkısıyla hayata geçirdik. Kendimi de ifade ettiğim bir dörtlük var, dört beş satır. Bunu sizle paylaşmak istiyorum. Ezberleyemiyoruz, artık yaşlandık. Bir yaz günü kadim Kuzey Anadolu topraklarında dünya hayatına başlamış. Ailesinin kısıtlı şartları ancak yüksek motivasyonu ile Darülfünun'dan mezun olmuş dertli bir Anadolu çocuğu. Hayatın her alanına meraklı, tecrübesini sadece aklında ve ruhunda yaşayan değil, hayat treninde aynı vagona denk geldikleriyle paylaşmaktan mutluluk duyan gayretli, yerli ve milli bir vatan evladıydı.
Tüm insanlığın dertleriyle dertlenen, onlara çözüm arayan, haklının hakkını alması için en ufak mücadeleden geri durmayan bir dava adamı. Sevgi ve muhabbetle hayatı paylaşan, paylaştıkça zenginleştiğine inanan, insanları hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten alıkoymaya çalışan ve bu vesileyle kurtuluşa ereceğine inanan, istikameti Allah Celle Celaluhu, Rehber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olan bir gönül insanı. Hayatım aslında bu, özeti de bu. Hepinize katılımınızdan ötürü teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum.
Evet, öyle bir giriş yaptınız ki çıtayı çok yükselttiniz. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Biraz zorlanacağız. Ee, ama konuyu, rotayı biraz e, tercihe doğru çevirebiliriz. Yani hayattaki tercihlere, ki bu tercihlerden e, en önemlilerinden biri iş seçimi, birinin eş seçimi olduğunu açıkçası düşünüyorum. E, ve e, tekrar yanlış bir iş seçimi yapmış birisi olarak e, sizlerin tecrübelerini bu hususta açıkçası biraz dinlemeyi arzu ediyorum. E, işte biraz şahsi tecrübelerimiz, hayatın bizi nereye yönlendirdiği, biz hangi kritik tercihleri yaptık, bunları konuşmayı arzu ediyorum. Ee, Elvan Hanım, tekrar size dönüyorum. Ee, hayatınız